Merhaba arkadaşlar. Yayına gelmenizi bekliyorum. Yayına gelmenizi bekliyorum. Evet. Poyraz ile Aysu arasındaki özel bağ ne? Onu konuşacağız. Onu konuşacağız. Poyraz'ın yaptığı hiç de affedilecek bir davranış değil. Zaten affetmedi. Acun Ilıcalı 10 ödül cezası verdi ama bu ödül cezaları asla caydırıcı değil. Poyraz zaten başka bir şey hak ediyor. Onu konuşacağız da önce şu ödül cezalarının altını çizelim. Asla caydırıcı değil. Acun Ilıcalı'nın şunu yapması lazım. Yeni cezalar bulması lazım. Bu ceza konusunda daha yaratıcı olması lazım. Çünkü ödül cezası alanı, bu cezayı alanı hiçbir zaman yaptığı yanlışlardan vazgeçirmiyor. Yine hata yapmaya devam ediyorlar ceza alanlar. Nitekim Poyraz da bildiğini okumaya devam edecektir. Poyraz'ın bu yarışmada kalması hata. Poyraz'ın diskalifiye edilmemesi yanlış. Yaptığı resmen hapse girebilmesini, onu hapse sokacak bir ceza, bir suç. Yaptığı hırsızlık, yaptığı soygun, onun hapse girmesini, hapis cezası almasını gerektirecek bir suç. Yani ev sahibi tespit edince bu kişinin yarışmadan geldiğini, yarışma bölgesinde, Survivor'ın yapıldığı bölgeden geldiğini tespit edince Acun Medya'ya gidiyor oraya. Acun Medya yönetimine başvuruyor ve Acun Ilıcalı devreye giriyor. Adamı polise gitmekten vazgeçiriyor. Adam polise gitse 2 sene 3 sene hapis yatar orada Poyraz, Dominik'te. Demir parmaklıkların arkasına girer. Ve arkadaşlar size daha çarpıcı bir şey söyleyeyim. Eğer Poyraz evdeki silahlı güvenliği sağlayan silahlı kişilerle karşılaşsaydı, vurulsaydı, ölseydi ya da o güvenliklerden birini öldürseydi Poyraz, Survivor yarışması biterdi. Survivor yarışması tarihe karışırdı. Sadece bu sene değil, bundan sonraki senelerde de Survivor yapılmazdı artık. Biterdi. Yani öyle büyük bir yanlış, öyle büyük bir tehlikeye attı ki Poyraz yaptığı soygunla, yaptığı yanlışla insanları hem hiçbir şey olmasa bile Acun Medya'yı, Acun Ilıcalı'yı Dominiklere karşı mahcup duruma düşürdü. Acun Ilıcalı orada Dominik'in Cumhurbaşkanı'yla da tanışan bir insan. Dominik Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı ziyaret etmiş, onun çayını kahvesini içmiş bir insan. Acun Ilıcalı Dominik'te istihdam sağlıyor. Dominik'te vergi ödüyor. Dominik'e bir hizmeti var Acun Ilıcalı'nın bu anlamda. Dominik'le çok iyi bir bağlantısı var. Dominik ülkesine para kazandırıyor. 1000 kişi, 1000 kişiden fazla insan çalıştırıyor orada 12 ay boyunca. Dominik de çok sevilen, saygı gören bir iş adamı Acun Ilıcalı. Onu bu hale düşürmek, onu orada yanında çalışan, yanında yarışan yarışmacısı soygun yapıyor, hırsızlık yapıyor durumuna düşürmek, bundan mutlaka polisin haberi olur. Olmaz mı? Ancak vatandaş, evi soyulan vatandaş şikayetçi olmadığı için üstü örtülür. Ama yani bu hiç de affedilecek bir şey değil. Ben Acun Ilıcalı'nın yerine olsam ne olursa olsun, sonucu ne olursa olsun Poyraz'ı eve girdiği için Poyraz'ı diskalifiye ederdim. Aysu'yu da daha ağır bir şekilde cezalandırırdım diye benim yorumum bu şekilde. Bu arada Sahraışık da bir paylaşım yaptı. Yasin de bu işin içinde dedi Sahraışık. Ama yalan söylüyor dedi. İkisi her zaman maalesef hırsızlık yapıyorlardı zaten. Her zamanki gibi. Furkan ve Hakan asla bu işin içinde değil. Onu söyleyebilirim. Her zaman kadınlardan gizli yiyorlardı zaten diye bir paylaşım yaptı Sahraışık ve sonra Sahraışık bu paylaşımı hemen sildi. Ancak benim arkadaşım, benim yardımcım Tuğçe Turap bu paylaşımı fark edip SS'ini aldı ve Sahra Işık'ın bu paylaşımı da çok enteresan. Her zaman hırsızlık yapıyorlardı diyor. Zaten mavi takım dikkat ederseniz hep besili. En son Mustafa Kemal elendi gitti. Mustafa Kemal ile onunla yarışan arkadaşı kimdi, çocuğun adı neydi? İkisi de bakıyorum ekranda vücutları geniş, göğüsleri geniş, bacaklar böyle böyle. Yahu 80 gündür oradasınız, 90 gündür oradasınız. Nasıl incelmediniz? Nasıl zayıflamadınız? Sürekli parkurda koşuyorsunuz, sürekli her gün yarışma ve çok az yiyorsunuz. Hatta hiç yemiyorsunuz çoğu günler. Nasıl böyle kilolusunuz, besilisiniz, dopingli gibisiniz, kocaman baldırlar, kocaman göğüsler geniş, erkekler omuzlar geniş. Mavi takıma şaşırıyordum. Demek ki devamlı bir şeyler yiyorlardı, buluyorlardı, yiyorlardı. Ve hepsi de bu suça ortaktı ama kızlara vermiyorlarmış. Onu da görmüş olduk. Banu, Aframert konuşalım, konuşacağız. Sahra diyorsa haklıdır diyor Nara. Venüs hiç kilo vermiyorlar bu sene diyor. Hakikaten ya Venüs O Mustafa ile yarışan kimdi? Mustafa Kemal ile yarışan o çocuk. Hani Pepe olan çocuk. Çok sevdiğimiz. O da öyle. Sürekli besili, sürekli kilolu, sürekli göğsü böyle erkeklerin kocaman geniş göğüs. Benden daha göbekli duruyorlar. Benden daha kalın bacaklar. Tural öyle deme. Çok izleniyor Survivor. Herkes çok merak ediyor. Hemen Aysu sanki olayı bilmiyormuş gibi. Aysu'nun bir de o halleri. Evet, gurbet. Gurbet Özüpak. Aysu'nun bir de o halleri. Yani o, sinir oluyorum onu öyle görünce. Safa yatıyor. Hemen safa yatıyor. Acun Ilıcalı yüzüne vuruyor onu ama ben olsam biraz daha onu orada yani benzetirim yani. Acun yine de vicdanlı, şey yapmıyor, fazla üzerine gitmiyor. Maria Boss hiç kilo veren yok. Evet Maria, hiç kilo veren yok ya. Hepsi güreşçi gibi yani erkeklerin. Venüs günde 5-6 saat oyun oynuyorlar. Hepsi kilolu. Evet, Raşit Tahiroğlu abi Rusya'dan selamlar, sevgiler. Maria Boss Aysu Oscar'lık rol yapıyor. Yaptığını zannediyor. Kim yutuyor ki o rolü? Yaptığını zannediyor. Hande Erçel bile ondan daha iyi oyuncu. Dadaş Erzurumlu. Ne diyorseniz kardeşler. Gurbet Özüpak. Aysu 1, Poyraz 2, Yasir 3, Ogeday 4. <clears throat> Evet, Nara Poyraz'ı severdim. Gözümde yeni saygın. Poyraz da hep böyle suratı böyle saf, aptal oynuyor. Böyle saf saf bakıyor ama onun kafasında 1000 tane tilki dolaşıyor. Belli zaten. Abi Mert Afram ne oluyor diyor. Konuşacağız. Eğer evdeki silahlı korumalarla karşılaşsaydı cezalar hiç caydırıcı değil. Cezalar hiç caydırıcı değil. Bunu söyledik zaten değil mi arkadaşlar? Yani Acun Ilıcalı cezalar konusunda çok daha yaratıcı olmak zorunda ve Poyraz'ın da diskalifiye olması şart. Poyraz'ın, ya bu yarışmayı çocuklar seyrediyor ya Survivor'ı. Çocuklar da seyrediyor. Beğenerek izliyorlar, oturuyorlar ekran karşısına. Yani çocuklara böyle mi örnek olacağız ya? Yani hırsızlık yapanın yanına kar mı kalacak? Soygun yapıyor ya, eve giriyor. Yani prodüksiyondan bir şey çalarsın. O da ayıp da. Ona hırsızlık demiyor Acun Ilıcalı. Karnı açmış aldı diyor. Tamam. Haklı olabilir. Evet. Prodüksiyondan bir şey çalarsın. Prodüksiyonun mutfağına girersin. Bir şey alırsın filan. Tamam o evet affedilir. O göze hoş gelir. O şaka olarak geçiştirilir. Ama sen Dominik'e git, adamın evine gir orada. Evine gir. Nasıl girdin eve ya? Neyle açtın kapısını, penceresini? Evin içine nasıl girersin sen ya? Yani bu soygun, resmen soygun. Ve bu çok yanlış. Çok yanlış. Dolayısıyla ben Poyraz'ın, hırsız Poyraz'ın, soyguncu Poyraz'ın, hırsızlık yaptığı çünkü. Hırsız Poyraz'ın, soyguncu Poyraz'ın Survivor'da yarışıyor olmasını kabul edemiyorum. Survivor'da yarışmaya devam etmesi normal değil. Normal değil. Çünkü Dominikli bir vatandaşın evine girdi. Prodüksiyonun sahası içinde değil yaptı. Prodüksiyon kamp alanı içinde değil, yarışma alanı içinde değil yaptığı olay. Gitti Dominikli bir vatandaşın evine girdi. Bu soygundur. Bunu yapan insanın karşımızda örnek bir insanmış gibi Türkiye'den seçilmiş yarışmacıların yanında seçilmiş örnek bir yarışmacı gibi ekranlara gelmesi, yarışmaya devam etmesi kabul edilemez. Kabul edilemez. Evet. Peki arkadaşlar, bunu da yükleyeyim. Geliyorum. Geliyorum. Kaybolmayın. Afram'da konuşacağız.